Maalesef herkes eşit şekilde etkilenmedi Covid sürecinden.
Evet.
Evet, yani virüs belki sınıf tanımadı, dil, ırk tanımadı ama etkileniş biçimimiz oldukça farklı oldu.
Hı hı.
Özellikle kırılgan gruplar çok daha fazla etkilendi. Geçen gün bir arkadaşımla konuşuyordum. Evsizlik riski çok artmış belli gruplar için.
Hı hı.
O yüzden de tabii bizler sivil toplum çalışanları, gönüllüleri, sosyal girişimcileri olarak özellikle bu ihtiyaçları karşılamak üzere, yani akut ihtiyaçlar öncelik kazandı. Mesela adım adımda da 100 küsür sivil toplum kuruluşuna destek verilirken bu süreç içinde dahil olduğumuz evde koşma etkinliği B planında aslında sağlık çalışanlarının tulum ihtiyaçlarını karşıladık yalnızca.
Hı hı.
Çünkü şu anda tabii sağlık çalışanlarının ihtiyaçları, temel ihtiyaçlar ve gerçekten dünyada en fazla etkilenen sektörlerden biri olan kültür sanat endüstrisi ve kültür sanat emekçileri öncelik kazandı.
Evet.
Festtogether'da da özellikle bu gruplara yönelik tabii bir farkındalık da çok kritik. Çünkü herkes bu şekilde bakamıyor içinde bulunduğumuz sürece. Kendi derdimize, evde kalmamıza belki odaklanıyoruz. Özellikle bu konuda farkındalık yaratmak istedik. Evde kalma lüksü olmayan arkadaşlarımızı Festtogether'a davet ettik ve onlara bağlandık.
Hı hı.
Onların ne yaşadığını konuştuk. O yüzden bu farkındalık kısmı, yani paneller de yaptık, çok kritikti bizim için.
Hı hı.
Ve tabii çok ciddi bir fayda da sağlamış olduk. Başarısına gelince mesela evet, ilk fiziksel ortamda yaptığımız festivalde kapsayıcı olmayı hedeflemiştik ve çok istemiştik. Ancak fiziksel mekanda kapsayıcı bir festival düzenlemek inanın çok kolay değil. Fakat burada Sürdürülebilir Her Şey ekibiyle betimleme, sesli betimleme ve işaret dili çevirileri yapabildik. Bu sayede festival aslında çok kapsayıcı oldu.
Hı hı.
Hem bu açıdan yani kör, sağır, işitme engelli sanatseverlere ulaşabildik. O açıdan çok kritikti bizim için ve bu bizi çok mutlu etti. Bir yandan da tabii Mert'in ve Ali Ercan'ın bahsettiği gibi yani milyonlarca kişiye ulaştık dünyanın her yerinde.
Hı hı.
Özellikle ülke kırılımları geldiği zaman gerçekten hepimiz bayağı <laughs> heyecanlandık. Çünkü Amerika'dan İran'a hemen hemen her ülkeden izlendiğini, saat farklarına rağmen izlendiğini gördük.
Evet.
Bu bizi çok mutlu etti. Bir yandan da tabii sosyal medya paylaşımlarını çektik ve onlar üzerine hatta bir analiz yapmak üzereyiz şu anda. Onun üzerinde çalışıyoruz.
Hı hı.
Tabii bu dönemde bu etkinin iyi geldiğini fark ettik. Biliyorsunuz hani sanatın her durumda müthiş bir birleştirici ve iyileştirici gücü var.
O gün sokağa çıkma yasağı da vardı ve bize gelen geri bildirimlerden o gün boyunca herkesin iyi hissettiğini gördük. O da bizi çok mutlu etti. Yani bunu da bir sosyal fayda olarak düşünebiliriz aslında, iyi hissetmeyi ve iyi hissetmek için sanata vakit ayırmayı. O yüzden bizim için gerçekten hani hem yaratılan kaynak açısından, hem oluşturulan farkındalık açısından, hem kapsayıcılık ve kitleler üzerindeki etkisi açısından gerçekten çok değerliydi.